Peki.
Bilmiyorum. Sen yarın sabah erkenden gel. Oturup konuşalım bu konuyu, bulalım bir çözüm.
İyi, tamam gelirim.
Hah, sizin ev olayını çözdük.
Ya annem söyledi. Ne kadar iyi bir çözüm olduğu tartışılır tabii.
Daha iyi bir fikrin mi var?
Duygu, sen ne diyecektin? Söyleyeceğim bir şey var diyordun.
Anne ben çalışmak istiyorum.
Kızım daha senin okulun bitmedi. Nasıl çalışacaksın?
Part-time çalışabilirim babacığım. Okulda bir arada götürürüm.
Unut bunu Duygu. Olmaz.
Ya durum ortada işte. Ev kiramızı ödeyecek paramız yok. Nasıl evleneceğiz?
Bu konu bir daha açılmamak üzere kapanmıştır Duygu Hanım. Okul bitene kadar çalışmayacaksın.
Kızım, şu anda senin yapman gereken en önemli şey derslerine konsantre olmak. Ya asıl okul bir sene uzarsa o zaman kötü olur.
Bir dakika, bir dakika. Bu konu kapandı. Niye daha fazla tartışıyoruz ki?
İyi, ben o zaman gideyim. Geç oldu çünkü.
İyi hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hadi.
Görüşmek üzere. Konuşuruz. Tekrar iyi akşamlar.
Bir süre herkes sıkacak dişini. Hem geniş aile güzeldir. Böyle yardımlaşma olur, dayanışma olur. Kederler, üzüntüler böyle paylaşıldıkça azalır, sevinç çoğalır.
Haluk'cum, benim bu söylediklerin hiçbirine itirazım yok. Hepsi çok doğru. Ama biz hep beraber bu eve nasıl sığacağız? Sen bana onu söyler misin lütfen?
Adama sormuşlar, 5 tane fili bir arabaya nasıl sığdırırsın diye. O da demiş ki ikisini öne, üçünü arkaya. Biz de öyle yapacağız, sıkışacağız biraz.
Haluk dolmuş mu bu? Aynı evde yaşamaktan bahsediyoruz.
Ne olacak? Havuç gitti, yerine Berke geldi olacak. Yani nüfus değişmiyor.
Aynı şey mi? Emre ile Duygu kardeşti. Bunlar evli çift olacaklar. Aynı evde olmaz.
Eskiden de böyleymiş. Millet evlenir, anasının babasının evine gelirmiş. Hem geniş aileye bayılırım ben böyle. Torun, torba, çoluk, çocuk herkes bir arada. Harika bir şey. Vallahi.
Bu söylediklerin eskidenmiş canım. Artık devir değişti.
Ya sen merak etme ya. Bak 2 sene bizim yanımızda otursunlar. Kiraya verecekleri parayı da biriktirsinler, ev alsınlar. Sen güven bana ya.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Ben boşa konuşuyorum zaten. Niye konuşuyorum ki? İyi geceler Haluk. Sana nefes tükettiğime yazık.
Nasıl anlamayacağız birbirimizi?
Oh, böyle güzel güzel hep beraber otururuz.
Ne zaman anladık ki şimdi anlıyorum zaten.
Torunlar da oldu mu böyle kedi yavruları gibi böyle emekleye emekleye.
Canım onlar yine gelsinler bizi görmeye, aynı evde yaşamamız gerekmiyor.
Hepimiz bir ailede. Bir şey olmaz, hepimiz bir arada.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.